Beyaz sabun istiyorum. Ama Hacı Şakir gibi koksun, Hacı Şakir gibi temizlesin, Hacı Şakir gibi dayanıklı olsun.
Kızım sağ kulağını göster bakayım. Heh, anlaşıldı. İşte sana Hacı Şakir gibi kokan, Hacı Şakir gibi temizli, Hacı Şakir gibi temizleyen saf beyaz sabun Hacı Şakir. Hanımlar, ya beyaz sabun deyin ya Hacı Şakir.
Hacı Şakir. Dün, bugün, yarın. Kalite.
86'da bol şanslar Zekicim. Sayende Afrika'dayız. Şu anda yılbaşı özel çekilişi başlamıştır. Tamam. Çekip sattık, biletler gitti, ne yapalım? Amma tatsız adamsın. Sen sanki pek bir yeni lütuflu cinsin de.
Yani.
Haklısın haklısın da çok tatsız adamımız, bunlara nasıl anlatacağız? Bu cumartesi bayinizden Hürriyet'i isteyince benim gibi Hürriyet verir misiniz? Şaşırmayın. Hürriyet. Kelebek. Ah, bir tane daha geliyor. Hürriyet Televizyon Dergisi. İki gazete bir dergi alacaksınız. Ekranın arkasından haftanın olayları. Haftalık televizyon akışı Hürriyet Televizyon Dergisi'nde. Tamam, 8 sayfa. Pazar günü de şaşırmayın. Hürriyet, Kelebek ve Hürriyet Pazar Dergisi. Sağlık, eğlence, politika, moda, sanat, bilim ve tıp. Hürriyet Pazar Dergisi'nde. 16 sayfa. Hürriyet Televizyon, Hürriyet Pazar Dergileri bedava. Cumartesi pazar mutluluğunuz için.
Hürriyet'ten iki gazete, bir dergi. Hürriyet, büyük gazete.